Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere O B S Studio'da en iyi ayarları nasıl yapılır, en iyi yayın ayarları, video değil bakın. En iyi yayın ayarları nasıl yapılır, en ince detayına kadar size bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar ben bu videoyu çekmeye karar verdim. Lan dedim bu ayarları başka biri paylaştıysa dedim ben. Ben niye paylaşayım dedim. Baktım arkadaşlar, çoğu videoyu izledim böyle YouTube'da. Bu ayarların kimsede olmadığını adım kadar eminim arkadaşlar. Adım kadar eminim. Öncelikle en basit şuradan başlayalım. üç yüz M S olacak. Mesela ayarlara geliyoruz, ondan sonra genel. Şimdi burada bir şey yapmayacaksınız arkadaşlar. Burada bir şey yapmayacaksınız. Yayına geliyoruz. Burada zaten hmm, Twitch hesabınızı bağlarsınız. Nereden yayın yapacaksanız. Burada arkadaşlar seçeceğiniz sunucuyu söyleyeceğim size. Şunu seçin arkadaşlar. Bunu seçeceksiniz. Avrupa bir şey bir şey diyor işte. Hmm, çıkışa geliyoruz. Hmm, çıkış modunu gelişmiş yapıyoruz arkadaşlar buradan. Şimdi arkadaşlar bunu çoğu çoğu yayıncı değil, çoğu YouTuber değil, bütün YouTuber'lar bunu X iki yüz altmış dört yapın demiş. Arkadaşlar bunların ne anlama geldiğini söyleyeyim. X iki yüz altmış dört yayınınızı yaparken gücü işlemciden kullanır. Bunu seçerseniz gücü ekran kartından kullanır. Benim ekran kartım işlemcime göre biraz daha iyi. Ben o yüzden bunu seçiyorum arkadaşlar. Siz bunu seçecekseniz, işlemciyi seçecekseniz anlatayım. Şimdi çıkışı yeniden boyutlandırıyor arkadaşlar. Bunu bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yapıyoruz. Oran kontrolü C B R. Bit hızı iki bin beş yüz. Anahtar kare iki. Bunu very fast veya faster yapın arkadaşlar. Bunlar böyle kalsın. Benim ayarlarım şu şekilde. Şu şöyle arkadaşlar.
Şöyle yani bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi. Şuradan maksimum performans diyoruz. Profile high. Bunu performans da yapabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar sesi ellemiyoruz. Burada temel sual çözünürlüğü arkadaşlar. Bu monitörünüzün çözünürlüğü kaçsa öyle yapın. Benimki bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz. Sizinki bin seksen p ise bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapın. Bunu gene bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yapıyoruz arkadaşlar. F P S'imiz altmış. F P S'imiz altmış arkadaşlar. Ee, bakalım başka unuttuğum bir şey var mı yok mu? Hmm. Bir de şu var arkadaşlar, şunu keskinleştirilmiş boyutlandırma otuz altı örnek yapıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Uygula dedikten sonra arkadaşlar yayınınız en kötü bilgisayarda bile hem kaliteli hem de yüksek performanslı olacaktır. Ben buna garanti veriyorum. Yani bu ayarları yaptıktan sonra olmazsa yorumlarda falan beni bulun arkadaşlar. Ben bu kadar bu videoda netim yani. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve video gerçekten işinize yaradıysa like atmayı unutmayın.